Evren ve Anlam Ötesi. Yazan Ayşe Süreyya Özavar, seslendiren Aslı Aksoy. Avam beğenisine yem olmaksızın bir kavram halka nasıl mal edilir? Tarih gerçekten her dönem tekerrür eder mi? Birbiri içine geçmiş bu iki temel soru dairesi içerisinde ele alacağımız konu, son dönemde halka duyurulan ancak çok öncesinde hayal ve inşasına başlanmış evren ötesidir. Metaverse kavramının yerine kullandığım evrenötesi kelimesi bize çok önemli bir noktayı işaret ediyor. Kendimize mal edemediğimiz her kavramın ıstırabını çektik. Hala çekmekteyiz. Bu noktada birçok bilim ve ilim insanımızın dikkat çektiği bir mesele var. Bir kavramı kendinizden kılmadığınız, benimseyemediğiniz, yani kendinize göre konumlandıramadığınız müddetçe o kavram üstünde herhangi bir hüküm ve yargı hakkınız olamaz. Evet, biz belki de yeniden doğuşa yabancı kalışımızı en çok da Tanzimat'la hissettik. Dikilmiş bir elbise vardı elimizde. Hangi türlü giyersek giyelim ya dar geldi ya potluk yaptı. Şimdi elimizde yeni bir kavram, yeni bir dünya, yeni bir fırsat var. Ben kelimenin yalnızca Türkçe karşılığını bulalım demiyorum. Bilakis Türkçemizle seslendiğimiz bu kavramın içini de medeniyet mirasımızdaki adalet ve düzenle dolduralım. Konuştuğumuz her şey muazzam ve belki de dehşete düşürecek bir özgürlük vaat ediyor. Herkesin her yerde, her zaman, her istediğini yapacağı yapay bir dünyayı kabul etmek için gözümüzü ne kadar kararttık. Üstünde yaşadığımız dünyayı kevgire çevirdikten sonra gözümüzü diktiğimiz bu suni evren ne kadar bize ait olacak? Altay Dağları'nda aldığımız yemini orada da hatırlayabilecek miyiz? Yahut Elhamra Sarayı'nın hikayesinde İspanya tarihini bu suni evrende okuyabilecek miyiz? İnsanın ve toplumların bugün birbirinden ayrışmasına neden olan o müktesebat, evren ötesinde unutulursa cennetten düşmüş Adem misali hayata sıfırdan mı başlayacağız? Bana bu cümleleri kurduran insani ve milli bir geçmiş birikimidir. Evren ötesine bu birikimi dönüştürerek götürmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu dünyadaki adaletsizlikten yaka silkmiş milyonların evren ötesinde aynı dertten mustarip olacağı kanısındayım. Sonuçta milyonlarca insanın şahsi bilgilerini CIA'ye satan ve evren ötesine devasa yatırımlar yapan Facebook'a insanın pek de güvenesi gelmiyor. Beyin cerrahı, aziz bilim insanımız Profesör Doktor Gazi Yaşargil'in de öğrencisi Profesör Doktor İsmail Hakkı Aydın'ın evrenötesi hakkında beni çok etkileyen bir çıkarımı oldu geçen aylarda. Aydın'ın çıkarımı evren ötesini yüzyıllar öncesinde inşa ettiğimizdir. Bu cümleyi duyar duymaz o meşhur cümle kulaklarımızda çınlanıyor tabii.
Tarih tekrar eder. Evren ötesinde bile mi diye soruyor insan haliyle. Aydın'ın benim de makul bulduğum çıkarımı şu. Selçuklu saltanatı sırasında tarihe adını yazdıran Hasan Sabbah'ın da yapay bir dünyaya sahip olduğu. Sabbah'ın arzusu Selçuklu'dan intikam almaktı en nihayetinde. Bunu da kendisine şüphesiz itaat edecek askerlerle başarabilirdi yalnızca. Peki bu itaati nasıl sağlayacaktı? Haşhaşla uyuşturduğu bedenleri yapay cennetinde hurilerle buluşturarak, tadılmamış lezzetlerle tanıştırarak, dilediklerine diledikleri an ulaştırarak ve ölümün yaşamdan daha güzel olduğuna onları ikna ederek itaati sağlayacaktı. Yavaştan bağlantıları kurmaya başladığımızı hissediyorum. Evren ötesinde yaşamaya başladığımız andan itibaren biz de gerçek hayattan kopacağız. Yani bir nevi uyuşturulacağız. Sabbah'ın yapay cennet dediği zaten evren ötesinin ta kendisi. Diğer maddeleri de sonsuz özgürlük olarak adlandırdığımız vaatler karşılıyor. Biliyoruz ki Sultan Sencer dönemine kadar Sabbah Selçuklu'nun başını 250 yılı aşkın bir süre ağrıttı. Zira fedailerinin o yapay cennete duyduğu arzu ve inanç Sabbah'ın önüne etten bir duvar örüyordu. Peki ya evren ötesinin suni vatandaşları evren ötesinin kurucularına böyle bir itaat gösterebilir mi? Evren ötesinde yaşadıkça gerçek hayatın değil de suni yaşamın suni gerçekleri kanıksanabilir, dahası kural yahut kanun haline gelebilir mi? Evren ötesinin sahipleri kendilerine avatarlardan bir duvar örmek istiyor olabilir mi? Bu soruların hepsi ve evren ötesine ne derece bağlı ve bağımlı olacağımız hali hazırda tartışılan meseleler, ancak biliyoruz ki insani değerleri taşımayan hiçbir icat veya kavram bizi mutlu etmeyecek, hangi evrende olursak olalım.